Şu an Sarıyer'in Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Mekke Nur Camii avlusundan size yayın yapmaya çalışıyorum. Şu an kar yağışı etkisini arttırıyor ve güzel, muhteşem bir manzara var. Yerlerde şu an tutma olmadı. Çok hafif bir kar birikintileri oluyor ama sulu yer zemin tabii ki. Hava soğuk gayet. Çatıların üstünde böyle hafiften bir toplanmalar var. Ve muhteşem bir görüntü var gördüğünüz gibi. Şu an gördüğünüz evler Cumhuriyet Mahallesi. Tabii karşısı gözükmüyor. Şu an bulanık görülen yer 3. köprünün olduğu yer. Ama gözükmüyor maalesef. İstanbul alışık olmadığı bir şey. Su sıkıntısı çekeceğimizi düşünürken şükürler olsun kar yağışıyla bir kez daha bizi mutlu etti. Şu an yavaş yavaş sol tarafa doğru dönüyorum. Sol tarafta Çayırbaşı yine. Gecekonduların ön tarafı Çayırbaşı. Ama tabii ki yine çok fazla gözükmüyor. Biraz daha Sarıyer'in ormanlı kısmına doğru döneceğiz. Oralar tamamen şu an gözükmüyor. Şu an ekranlarımızda direkt karşı tarafımız Sarıyer Ahmediye Hastanesi. Onun yan tarafı Kozdere. Ve şu an tamamen arka tarafın gözükmeyen yerler ise İstanbul Sarıyer, Bahçeköy. Dediğim gibi şu an çatılar beyaz olmaya başladı. Hava durumuna göre öğlene kadar, ilkindiye kadar biraz yağış var. Sonrasında yavaş yavaş etkisini azaltacak. Evet, ağaçlara baktığımız zaman da bir bahar geldiği belli. Çiçekler açmış. Ama Mart ayının sonuna gelirken görüldüğü üzere İstanbul'a muhteşem bir kar yağışı var. Evet, camimizi böyle biraz daha geniş açıdan göstermeye çalışacağım size. Evet, muhteşem bir camimiz ve avlumuz var. Hava yağışıyla beraber bu görüntü daha da güzel oluyor. Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Ben de hasta olmadan yavaş yavaş yayınımı sonlandıracağım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize lütfen dikkat edin.